Merhabalar, e, grup mülakat simülasyonu çalışmamız için kısa bir bilgi vermek istedim. Bu çalışma yaklaşık üç saat sürecek. Grup mülakatı konusunda bilgi almak isteyen, kadet programına dahil olmak isteyen adaylar veya take-off grubuna dahil olmak isteyen adaylar veya e, tipsiz pilot olup grup mülakatı deneyimi yaşamak isteyenler için bir simülasyon programı olacak. Burada grup halinde problem çözme dinamikleri, e, karar verme dinamiklerini gözden geçireceğiz. Biz pilotlar nasıl karar veriyoruz? Karar verirken ne tür dinamikleri dikkate alıyoruz? Bunlar hakkında bir farkındalık çalışması şeklinde olacak. E, grup mülakatı esnasında bizi ne gibi tuzaklar bekliyor, ne tür tehditler bekliyor ve bunları nasıl yönetebiliriz ya da nasıl yönetmeliyiz anlamında e, kullandığımız, pilotların kullandığı, havacılıkta kullanılan metotları ve diğer mühendislikte kullanılan metotların e, farklı versiyonu olarak ele alacağız. Ve en sonunda yaklaşık üç saat sürecek olan bu çalışmanın sonunda bireysel değerlendirmeler ile vereceğimiz feedbacklerle çalışmamızı sonlandırarak adayların grup mülakatı hakkında bir kafalarında resmi oluşturmaları konusunda bir çalışma yapmış olacağız. Workshop tarzı bir çalışma yapmış olacağız. Böylece grup mülakatına dair farkındalığınız artacak. Katılmak isteyenler için WhatsApp üzerinden bana profil linkimden ulaşabilirler. Görüşmek üzere, bekliyorum herkesi.